Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Burcu'yla kar oynamaya geldik. Kardan adam yapacağız. Başlayalım mı?
Evet, devam et, yuvarla.
Burcu bu arada yardım etsene mi?
<laughs> Devam et sen. Ha, aynen yuvarla.
Birazcık büyütelim.
Evet, o şekilde de büyütebilirsin.
Hı?
O şekilde de.
Fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Ho! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle.
Bugün hava çok güzel.
Evet. O yüzden biz değil mi çıktık?
Evet.
Sonra da yuvarlayıp başını yapacağız.
Şimdi biz iki katını da yapıp üçüncü katını sizlerle birlikte yapalım. Değil mi Alp'cim?
Evet. Çünkü yoksa öyle olmaz, ben yapamıyorum kardan adam.
Evet arkadaşlar, iki katını oluşturduk.
İki katını oluşturduk yani.
Şimdi kafa kısmına sıra geldi. Altı biraz kötü oldu ama onu da törpüleyerek artık güzelleştireceğiz.
Yani birazcık,
Değil mi Alp'cim?
evet.
<laughs>
Arkadaşlar şükür ki kardan adamımız bitti. Yani çok emek verdik. Yani şunun bir tipine bakar mısınız? <laughs> Kolları da çok zor bulduk bu arada. Her yer çalı ama çok zor kopardık. Yani böyle.
Bir poz ver bakalım. <laughs> Çok güzel görünüyorsun.
Bu arada havucunun yarısını yedim.
<laughs> Hadi bakalım, veda et Alparslan.
Görüşürüz.